Herkese merhaba arkadaşlar Starshire kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her ay çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Abi Navruz'dan yepyeni bir geldi. Ben Nabi Gürtüreli. Sizler için video halinde bir araya topladığım yakışıklı, başarılı oyuncu Afin dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik sefandan bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.